Evet kıymetli arkadaşlar, geldik insan hakları soru çözümünün son videosuna. Ee, sorumuz şu şekilde. Bakın özellikle bizim iç hukuk yolları ile ilgili sorular gelecektir size. Bu da onlardan bir tanesi. Anayasaya göre anayasada yer alan hakların kamu gücüyle ihlali nedeniyle Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yapabilmemiz için anayasada yer alan hakkımızın aynı zamanda hangi sözleşmede de bulunması lazım? Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yapalım. Hangisi olacak arkadaşlar? Evet, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi olacak. Ya da bu sözleşmeye veya şöyle yapalım veya ek protokollerden birinde yer alacak ki evet, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi veya da ek protokollerinden birinde yer alacak ve anayasada yer alacak ki bu ihlal edilecek ve Anayasa Mahkemesi'ne başvurabileceğiz. Bireysel başvuru yapacağız. Bu bireysel başvuru tükettikten sonra ancak dört ay içerisinde ne yapabiliyoruz? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidebiliyoruz. O zaman Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvurunun konusu neymiş? Anayasada yer alan haklarımızın aynı zamanda Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde veya ek protokollerinde de güvence altında olan hakkımızın kamu gücüyle ihlali nedeniyle Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yapıyoruz. Bir yargısal başvuru yoludur anayasamızda insan haklarının ulusal boyutta korunması açısından. Devam edelim. Anayasa Mahkemesi'ne doğrudan doğruya veya dolaylı olarak bireysel başvuru yapılamayacak işlemler. Peki neyle ilgili bir işlem yapabiliyorduk? Anayasamızda yer alan temel hak ve özgürlükler aynı zamanda Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ya da ek protokollerinde de güvence altına alınacak ki Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yapalım. O zaman yasama işlemleri olmaz. Kanun olmuyor, parlamento kararları. İdarenin düzenleyici işlemleri olmuyor. İşte Cumhurbaşkanı kararnamesi, yönetmelikler, bunlarla ilgili bireysel başvuru olmaz. Anayasanın yargı denetiminde bırakmış olduğu işler. İşte neydi? Yüksek Seçim Kurulu kararları, usulüne göre yürürlüğe giren milletler arası anlaşmalar, inkılap kanunları, meslekten hariç, meslekten çıkarma hariç Hakimler Savcılar Kurulu kararları, yine meslekten çıkarma hariç Yüksek Askeri Şura kararları, Kamu Görevlileri Hakem Kurulu kararları, Yüksek Hakem Kurulu kararları, Spor Tahkim Kurulu kararları. Yani yargı yolu kapalı olan işlemlere karşı ne yapılamıyor? Bireysel başvuru yapılamıyor. Ve Anayasa Mahkemesi kararları için de bunu yapamıyorsun. Sadece ne için yapıyoruz arkadaşlar? Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin kapsamında güvence altına alınan haklar ya da ek protokollerde güvence altına alınan haklar aynı zamanda nerede de güvence altına alınacaktı? Anayasamızda güvence altına alınacak ki birlikte olsun ki başvurabilelim. Peki.
Anayasa ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi kapsamındaki bir hakkın kamu gücüyle ihlal nedeniyle Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yapabilecekler arasında hangisi yer almaz? Hangisi yoktur? Değerli arkadaşlar, aynısı Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de, de, de vardı. Hangi kim başvuramaz? Kamu tüzel kişileri başvuru yapamıyor arkadaşlar. Gerçek kişiler başvurabilir. Türk veya yabancı fark etmez. Yabancılar ama anayasanın onlara tanıdığı haklar konusunda sadece. Özel hukuk tüzel kişileri başvurabilir. İşte şirket, dernek, vakıf onların haklarının ihlal edildiği iddiasıyla. Anayasanın kendine tanımış olduğu haklarla sınırlı olmak üzere Türkiye'de ikamet eden yabancılar ve tüzel kişi olmayan gruplar arkadaşlar. Evet, o zaman cevabımız Adana. Kamu tüzel kişileri bireysel başvuru yapamıyor. Aşağıdakilerden hangisi Anayasa Mahkemesi'nde bireysel başvuru dilekçesinin verilebileceği makamlardan biri değildir? Konumuzda belirtmiştim bunu arkadaşlar. Anayasa Mahkemesi kendi bireysel başvuru noktasına yapılabilir, mahkemelere yapılabilir, Cumhuriyet Başsavcılıklarına yapılabilir ve yurt dışı temsilciliklerimize yapılabilir. Kime yapılamaz? Mülki idare amirliklerine bireysel başvuru ilgili dilekçe verilemez ki Anayasa Mahkemesi'ne gitsin. Bakın, mahkemeler, Cumhuriyet Başsavcılıkları, yurt dışı temsilciliklerimize yapılabilir. Bir de Anayasa Mahkemesi'nin kendi kurduğu bireysel başvuru noktasına dilekçeler verilebilir. Ama kime verilemiyor? Valilik, kaymakamlıklara verilemiyor. Yani mülki idare amirliklerine verilemiyor. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvurunun başvuru yollarının tüketildiği tarihten itibaren, başvuru yolu öngörülmemişse ilanı öğrenildiği tarihten itibaren ne kadar süre içerisinde başvuruyoruz arkadaşlar? Hatırlayalım, otuz gün içerisinde başvuruyoruz. otuz. Peki diyelim ki otuz günde başvurmadık ama bir mazeretimiz var. E, mazeret varsa ek kaç günde veriyor bize? Mazeret varsa ek on beş günde veriyor bize arkadaşlar. Anayasa Mahkemesi'ne ne yapalım? Bireysel başvuru yapalım. Normalde otuz gündür ama mazeret varsa ek on beş günde söz konusudur. Evet, zaten onu mu söylemiş bakalım. Evet, bireysel başvuru yoluna haklı bir mazereti nedeniyle süresi içinde başvuramayanlar, mazeretin kalktığı tarihten itibaren kaç gün içerisinde mazeretini belgeleyen belgelerle başvurabilirler? on beş gün. Yani otuz artı mazeret varsa on beş. Normalde otuz gündür, ek on beş günde vardır arkadaşlar. Peki diyelim ki yukarıdakilerden hangileri Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkının kötüye kullanılmasıyla alakalı uygulanabilecek Anayasa Mahkemesi müeyyideleri arasındadır? Burada arkadaşlar belirtmiş, diyor ki iki bin Türk lirasından fazla olmamak üzere disiplin hapis cezası, yargılama giderlerini karşılamak. Bunlar Anayasa Mahkemesi'nin eğer e, bireysel başvuru yapıp hakkımızı kötüye kullanacak şekilde yapmışsak bize böyle yaptırımlar uyguluyor. Burada bir ve iki var arkadaşlar. otuz güne kadar disiplin cezası yok. O zaman cevabımız bir ve iki, yani Denizli olacak. Hani bunlar biraz daha böyle zor sorular olabilir. Yine de belirtmek istedim. Yine konuya hakimiyetiniz olsun istedim arkadaşlar. Bu soruları da koydum.
Peki yukarıdakilerden hangileri Anayasa Mahkemesi tarafından bireysel başvuruların kabul edilemezliğine karar verilebilecek durumlardır? Yani bireysel başvuru ben bu şekilde kabul etmem diyor. Bir, anayasanın uygulanması ve yorumlanması veya temel hakların kapsamının ve sınırların belirlenmesi açısından önem taşımayan başvurular. Evet, var. Başvurucunun önemli bir zarara uğramadığı başvurular. Yani hiçbir şeyiniz yoksa arkadaşlar başvurunun anlamı da yoktur diyor. Açıkça dayanaktan yoksun başvurular. Bunlar ne yapmaz? Anayasa Mahkemesi bireysel başvuru neticesinde reddedebilir, incelemeyebilir. bir, iki, üç cevabımız olacak. Peki Anayasa Mahkemesi'nde yapılacak olan bireysel başvuruların kabul edilebilirliği ile ilgili karar verilmesi halinde bu başvuruların esas incelemesi bölümler tarafından yapılıyor. Hatırlayın, Anayasa Mahkemesi bir bölüm, iki, iki bölüm, bir genel kurul halinde çalışırdı. Bölümler ne için kurulmuştu bölümler? Bireysel başvuruları karara bağlamak için kurulmuştu bireysel başvuruları. iki bin onda bireysel başvuru geldiğine göre bölümler de ne zaman kurulmuştur? Yine iki bin on yılında kurulmuştur diyebilirim. Cevabım Edirne olacak arkadaşlar. Peki bir başka konu değerli arkadaşlar, biraz daha detay bir konu ama ne olur ne olmaz aklımızın bir köşesinde bulunsun. Bilgi edinme hakkı özellikle kamunun şeffaflaşması açısından çok önemlidir. Bilgi edinme hakkı ne zaman geldi? iki bin üç yılında kanunla geldi arkadaşlar. iki bin üç yılında kanunla geldi. Anayasaya ne zaman girdi? Bilgi edinme hakkı ne zaman anayasal bir hak oldu? Önce şunu diyeyim. Kanunla iki bin üç yılında, iki bin on yılında ise bilgi edinme hakkı bir anayasal hak haline geldi arkadaşlar. Önemlidir bilgi edinme hakkı. Evet. Peki o zaman cevabım ne olacak? iki bin üç iki bin on olacak. Kanunla iki bin üç, iki bin onda da bir anayasal organ şey, ifade haline geldi bilgi edinme hakkı. Bilgi edinme hakkı bir siyasi haktır. Bu arada söyleyeyim onu. Bilgi edinme hakkından herkes yararlanabilir. Türkiye'de ikamet eden karşılık esasıyla yabancılar da ne yapabilirler? Ee, bu kanuna uygun şekilde bilgi edinme hakkından yararlanabilirler. iki bin on anayasa değişikliği hukukumuza, e, anayasamıza girmiştir. Ama iki bin üçte gelmişti. Daha önce vardı. Anayasaya iki bin onda girdi. dört bin dokuz yüz seksen iki sayılı Bilgi Edinme Kanunu'na göre kamu kurum ve kuruluşları başvuru üzerine istenen bilgi ve belge. Diyelim ki bilgi edinme hakkımızı kullanacağız. Kamu kurum ve kuruluşuna bilgi edinme ile ilgili dilekçe yazdık. Kamu kurum ve kuruluşları kaç gün iş günü içerisinde bize bu bilgiye erişimi sağlamalıdır? on beş iş günü içerisinde bilgi ve belgeye erişimi ne yapmalıdır? Sağlamalıdır. Diyelim ki bilgi e, edinme talebinde bulunduğumuz belge birden çok kurumu ilgilendiriyorsa, birden çok kurumu ilgilendiriyorsa arkadaşlar şöyle yapayım. Birden çok kurumu ilgilendiriyorsa, birden çok kurumu ilgilendiriyorsa bu sefer kaç güne kadar çıkabiliyor bilgi edinmeye cevap süresi? otuz güne çıkabiliyor. Normalde on beş gündür ama birden çok kurumu ilgilendiriyorsa otuz gündür süresi değerli arkadaşlar.
Evet, dilekçe hakkında kanun var. Kısa bir kanundur. Ondan da bahsedeyim. Dilekçe hakkı da bir anayasal haktır biliyorsunuz. Anayasa diyor ki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları ve karşılık esası gözetilmek kaydıyla Türkiye'de ikamet eden yabancılar hem kendileriyle hem de idareyle ilgili dilek ve şikayetlerini bir Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, iki yetkili mercilere dilekçeyle iletebilirler. Mesela yetkili mercilerden kastımız çoğunlukla idari mercilerdir. İşte ne diyelim? Meclisin İnsan Hakları ilgili komisyonları, Kadın Erkek Eşitliği Komisyonu, Cumhurbaşkanı İletişim Merkezi, CİMER bir anayasal kuruluş değil ama o da burada çok etkilidir. Peki diyelim ki burada neyi sormuş bize? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yapılan başvuruların dilekçe komisyonunda incelenmesi ve karara bağlanması kaç gün içerisinde? Kaç gün içerisinde arkadaşlar? altmış gün içerisinde ne olur? Karara bağlanır. İlgili kamu kurum ve kuruluşları, diyelim ki meclise gittik ama meclise dilekçe yazdık. Meclis de ne yapacak? İlgili kamu kurum ve kuruluşuna dilekçeyi gönderecek. Ondan e, bu izahat isteyecek bu konuyla alakalı. Orada da arkadaşlar o kamu kurum ve kuruluşları kaç gün içerisinde cevaplandırmalıdır? otuz gün içerisinde cevaplandırmalıdır. O zaman meclis dersi altmış gün. Meclisin istediği bilgi belgeleri de kamu kurum ve kuruluşları kaç günde meclise arkadaşlar bildirecekler? otuz gün içerisinde bildirecekler. Cevabımız altmış ve otuz gün olarak karşımıza çıkıyor. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu bir idari başvuru yoludur. İdari bir başvuru yoludur. iki bin on altı yılında getirilmiştir. Şu an birazdan göreceğiz. Adalet Bakanlığı ile ilişkili bir kuruluştur arkadaşlar. Adalet Bakanlığı ile ilişkili bir kuruluştur. iki bin on altı yılında kurulmuştur. Türkiye Kanunu getirildi. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu Kanunu. Bir idari başvuru yoludur. Özellikle işkence ve zalimane muamelelere maruz kalan e, insanların e, başvurabileceği bir kurum olarak karşımıza çıkıyor. Kanunda özellikle bu belirtilmiştir arkadaşlar. iki bin on altı yılında kuruluyor. Adalet Bakanlığı'na bağlı ilişkilidir ve bir idari başvuru yoludur. İnsan haklarının ulusal boyutta korunması açısından. Evet, Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilidir demiş. Cevabımız Adalet Bakanlığı ile ilişkilidir. Yani Cumhurbaşkanı tarafından Adalet Bakanlığı'na ilişkilendirilmiştir. Öyle diyelim. Cumhurbaşkanlığı tarafından Adalet Bakanlığı ile ne yapılmıştır? Hani insan hakları ilgili konular daha çok o bakanlıkla alakalı olduğu için onunla ilişkilendirilmiştir diyoruz. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurulu Kurumu'nun e, özellikle e, e, alınan arkadaşlar dilekçeleri, insan hakları ihlallerini incelemek üzere bir kurul oluşturulmuş. Bu kurul on bir üyeden oluşuyor. Kurul üyelerini Cumhurbaşkanı seçiyor. Yani Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu değil, kurulu. Bu kanunda yazıyor bu da arkadaşlar. Ee, kurul on bir üyeden oluşur ve üyeleri kim seçiyor? Cumhurbaşkanı seçiyor. Cevabımız Edirne olacak.
Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu kendisine yapılan başvuruları veya resen yaptığı incelemeleri başvuru ve resen inceleme kararı tarihinden itibaren uzatma hariç olmak üzere en geç ne kadar süre içinde sonuçlandırıyor? Bu da kanunda yazıyor arkadaşlar. Belki detay olabilir ama gene aklınızda bulunsun istedim. Hani bir kenarda dursun. Diyelim ki Türkiye İnsan Hakları Eşitlik Kurumu'na bir başvuru yaptınız. Türkiye İnsan Hakları Eşitlik Kurumu kendisine gelen başvuru en geç ne kadar süre içerisinde sonuçlandıracakmış? En geç üç ay içerisinde sonuçlandıracak diyor kanun. Peki Türkiye İnsan Hakları Eşitlik Kurumu Kanunu'nda yazan bir takım ayrımcılık türleri var arkadaşlar. E, İş yerinde yıldırma, işte taciz vesaire gibi. Bunlar arasında hangisi yoktur demiş. E, Bunu özellikle çözümlü, e, yani bu size sunacağım P D F'teki çözümlerde bulabilirsiniz. Çoklu ayrımcılık var, doğrudan ayrımcılık var, dolaylı ayrımcılık var, ayrı tutma var, ayrı tutma var. Ama birlikte tutma diye bir şey yok arkadaşlar. Yani kişiyi diğerlerinden ayırma var. E, iş yerinde yıldırma var, taciz var arkadaşlar. Doğrudan dolaylı ayrımcılık var, çoklu ayrımcılık var, ayrımcılık talimatı var. Ama ne yok? Birlikte tutma diye arkadaşlar bir şey yok. Bu ayrımcılık türleri arasında yer almıyor bu kanunda. Yine bu da detay bir soru ama aklınızın bir köşesinde bulunsun. Böyle de bir şey varmış deyin arkadaşlar. Peki altı yüz yetmiş altı bin yedi yüz bir sayılı Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu Kanunu'na göre bir kişinin kendi nam veya hesabına eylem ve işlemlerde bulunmaya yetkili kıldığı kişilere, yani kendi elemanlarına veya bir kamu görevlisinin diğer kişilere verdiği ayrımcılık yapın talimatı nedir? Bakın adı üzerinde ayrımcılık talimatıdır arkadaşlar. Yani hem kamu görevlisi hem de bir kişi diğer bir kişiye şuna ayrımcılık yapın diyorsa bu bir talimattır. Buna biz ayrımcılık talimatı diyoruz. Kanunda da ayrımcılık ta- talimatının tanımı olarak bu karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ülkemizde işkence ve diğer zalimane, gayri insani ve küçültücü muamele, daha önce konuştuk, birkaç yerde söyledim, veya cezaya karşı Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'ne ek ihtiyari protokol hükümleri çerçevesinde ulusal önleme mekanizması olarak hangisi kurulmuştur demiştim arkadaşlar. Hangisi kurulmuş? Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu kurulmuştur. Tamam? Yani işkence ve zalimane muamelelere karşı sözleşmeye Türkiye'de önlem alınması amacıyla kurulan kuruluş hangisidir? Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'dur diyoruz. Cevabımız Adana arkadaşlar. Şimdi ülkemizde bir de idari başvuru yollarından başka başka idari başvuru yolları var. Nedir onlar? İl İnsan Hakları Kurulu, İlçe İnsan Hakları Kurulu. Bunlar il ve ilçelerde özellikle insan hak ve ihlallerine karşı erken önlem alınması amacıyla kurulan kurullardır. İlde valinin başkanlığında, ilçede kaymakamın başkanlığı toplanırlar. Normalde ayda bir toplanır ama daha e, olağanüstü durumlarda daha erken de toplanabilirler. Üyeler arasında kamu kurum ve kuruluşlarından gelen kişiler var. Sivil toplum kuruluşlarından gelen kişiler var.
Peki İl İnsan Hakları Kurulu'nun başkanı kimdir? Validir. İlçe İnsan Hakları Kurulu deseydi ne diyecektik arkadaşlar? İlçe İnsan Hakları Kurulu deseydi kaymakam diyecektik. Peki. Evet, il ve ilçe İnsan Hakları Kurulları ne zaman toplanırlar arkadaşlar? Ayda bir defa toplanırlar. Ayda bir defa toplanırlar diyoruz. İl ve ilçe İnsan Hakları Kurulları. Evet, cevabımız o zaman Bursa olacak. Şimdi il ve ilçe İnsan Hakları Kurullarına başvuru yaptınız arkadaşlar. E, kanuna göre, yönetmelik var pardon. İl ve ilçe İnsan Hakları Kurulları ilgili yönetmeliğe göre bunların e, size cevap verme süresi ne kadardır arkadaşlar? Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nun en geç üç aydı. Bunlar ise daha hani yerel olduğu için bunlar da otuz gün içerisinde ne yaparlar arkadaşlar? E, cevap verirler. İl ve ilçe İnsan Hakları Kurullarına yapmış olduğunuz insan hakları ihlallerine ilişkin başvurularda cevap süresi otuz gün olarak karşımıza çıkıyor. İlçe İnsan Hakları Kurulu'nun başkanı kimdir? Kaymakamdır. İl İnsan Hakları Kurulu deseydi vali diyecektik. Ayda bir defa toplanırlar. Bunlara yaptığımız arkadaşlar başvurularda en geç ne kadar süreçte cevap verirler? otuz gün içerisinde cevap verirler bize. Şimdi fazladan e, bilgi göz çıkarmaz. Bir tane daha ekledim arkadaşlar. Kişisel verilerin korunması e, iki bin on yılında anayasaya girdi. Böyle bir kurum anayasada yok, onu söyleyeyim. Kişisel verilerin korunması hakkı anayasaya iki bin onda girdi. E, daha sonra bununla ilgili bir kurul kurdular. Kişisel verilerin korunması kurulu ama anayasada yazmıyor. Dikkat edin. Bu kurul e, meclis tarafından beş, Cumhurbaşkanı tarafından dört tane seçilen toplam dokuz üyeden oluşuyor arkadaşlar. Kişisel verileri koruma kurulu. Sonuçta bu da insan haklarıyla alakalı e, dolaylı da olsa arkadaşlar bir kuruluş olarak karşımıza çıkıyor. Ha, kişisel verilerin korunması hakkı diyelim. Kurul değil bakın. Kurul değil, hakkı. Kişi hak ve ödevleri arasındadır. Anayasaya iki bin onda girmiştir arkadaşlar. Ama kurul anayasada yoktur. Onu söyleyeyim ben size. Anayasada böyle bir kurul, anayasal bir organ değil. Sadece hak anayasaldır. Şimdi insan hakları hukukunda hassas gruplar söz konusudur arkadaşlar. Hassas gruplar arasında kimler vardır? E, hassas gruplar arasında yaşlılar vardır. Özellikle mesela savaş döneminde bile, savaş hukukunda, diğer adıyla insancıl hukukta bile savaşa karışmayan siviller ve özellikle yaşlılar, çocuklar, kadınlar ve engelliler özellikle burada hassas gruplar olarak karşımıza çıkıyor. İnsan hakları konusunda hassas gruplar, yaşlılar, çocuklar, kadınlar ve engellilerdir. Gaziler bu hususta arkadaşlar belirtilmemiştir. Cevabımız Edirne olacak. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar insan hakları hukuku ile ilgili yüzün üzerinde soru çözdük. Umarım bu konuyla ilgili gelebilecek soruyu yaparız arkadaşlar. Özellikle sizden isteğim şu olacak, sizden isteğim şu olacak. Bu soruları ben sizin için paylaşacağım. Herkesin kullanımına sunacağım arkadaşlar. Yeni bir konu. Herkes faydalansın. Ee, bunu özellikle arada bir çözmenizi istiyorum. Çözümlerini de yazdım sizin için. Çözümlere de bakabilirsiniz. Hani aklınıza kalsın diye. Hem E, videoda anlattığım e, konunun P D F'ini hem de soruların arkadaşlar hem kendileri hem de açıklamalarını sizin için videonun altında paylaşacağım. Ara ara çözmenizi istiyorum. Özellikle sınava girmeden de arkadaşlar en az bir ay, iki ay öncesinde de mutlaka çözmenizi istiyorum. Evet. Değerli arkadaşlar, soru çözümünün sonuna geldik. İnşallah faydalı olmuşuzdur. İnşallah arkadaşlar sizin için hayırlı sonuçlar elde ederiz. Ee, güzel haberlerinizi bekliyorum. Güzel haberleriniz olsun inşallah. Ee, birlikte e, uzun bir süreç geçirdik. Evlerinize misafir olduk. Umarım arkadaşlar bazen dilimiz sürçüyor, bazen yanlış şeyler söylüyor olabiliriz. Umarım bizi bu konuda arkadaşlar mazur görürsünüz. Ee, kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın diyorum. Esen kalın diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.